Evet, buyurun arkadaşlar. Buyurun Ali Kemal Bey.
İmza töreni olmadı mı? Şimdi hayırlı olsun demek şimdiye nasip oldu.
Allah razı olsun.
Eskişehirspor, Beşiktaş, Beşiktaş'ta çıkış yakalayan bir Dorukhan, bir takıma kadar çıkan bir Dorukhan, Fransa maçında maçın önüne geçen bir Fransa Dorukhan. Sonra yaşanan malum dönem, sakatlık dönemi ve bugün orada altı sekiz, burada sağ kenar savunmadaki Dorukhan.
Hı hı. Hı hı.
Bu özetten sonra şu var. Sakatlık dönemindeki psikolojik etkiden ne kadar kurtulmuştu Dorukhan? Hedefleri ne ve Trabzonspor adına neler söylüyor?
Yani öncelikle her kariyerde inişler çıkışlar oluyor. Ben gittikten sonra her şey çok yoluna gitti. Milli takımda olsun, Beşiktaş'ta olsun en son şampiyonluk yaşadım da buraya geldim. Sakatlıkla ilgili hiçbir şey kalmadı. Çok şükür geçti. Burada da sağ olsun sağlık ekibi zaten çok iyi ilgileniyor. E, bir herhangi bir sıkıntımız olduğunda. Yani sakatlıktan eser bir şey kalmadı. Hedefler ise önce e, iyi gidiyoruz. Şampiyonluk çok zor bir şey. İnşallah üstesinden geliriz. Şu an puan farkı olarak öndeyiz ama ikinci devre çok daha önemli. Çok zor maçlar bizi bekliyor. Önümüzde de çok zor maçlar var. Ee, inşallah önce burada şampiyon olup ondan sonra da sonu Avrupa olur inşallah. Buradaki mesaimizi tamamladıktan sonra şampiyon şampiyonluklar gördükten sonra inşallah Avrupa'ya gideriz.
Dorukhan, Trabzonspor'da e, senin mevkiin orta saha olarak biliyorsun ama Trabzonspor'da sağ bekte de oynuyor.
He? He.
Sen kendini en verimli ya da en daha e, rahat nerede hissediyorsun? Neresi senin için? Çünkü Trabzonspor'da mevkide de yine genç oyuncular da var sağ bekte.
Hı hı. Evet.
O konuda neler söylüyorsun?
Yani öncelikle ben normalde orta saha oyuncusuyum ama Eskişehirspor'da olsun, Beşiktaş'ta olsun sağ bek oynadığım dönemlerde oldu. Yani benim için çok mevki fark etmiyor. Nerede forma şansı gelirse, nerede ihtiyaç olursa, hoca nerede görev verirse orada oynuyorum zaten. Yani bu aralar sağ bekte bir ihtiyaç olmuştu. Bruno Peres de sakatlanmıştı o dönem. Hocam öyle layık gördü. Orada oynattı. Ben de orada oynadım. Şu anlık bir sıkıntı yok. Nerede görev verirse hoca orada oynarım.
Furkan, e, Trabzon'a gelir gelmez e, çok kolay uyum sağladığını gördük. Trabzon'daki hayatın nasıl geçiyor? Adapte olabildin mi?
Adapte oldum ya abi. Güzel yani. Sağ olsun ailem de yalnız bırakmıyor. Bir de burada milli takımdan veya genç Ümit milli takımdan, genç milli takımdan çok arkadaşım var. Hani buradaki ortam da çok iyi. Ee, arkadaşlarımla beraber zaten arada yemek yiyoruz veya yakın oturuyoruz. Beraber bir çay içiyoruz. Hani ortam olarak da arkadaşlık olarak da çok güzel. Ondan uyum sağlamak eskiden de tanıdığım arkadaşlarım olduğu için benim için kolay oldu.
Buyurun Tugay Bey.
Başarılar.
Sağ ol abi.
Ee, spor kamuoyunda Trabzonspor şampiyon olacak, Trabzonspor şampiyon oluyor, Trabzonspor şampiyon olma ihtimali yüksek gibi rehavet tuzak sorular geliyor.
Hı hı.
Siz bunlardan etkileniyor musunuz ya da etkilenir misiniz?
Yani ben çok etkilendiğimizi söyleyemem. Öncelikle biz işimize bakmamız lazım zaten. Takım arkadaşlarımızla da aramızda böyle konuşuyoruz. Yani biz bu rehavete kapılmak istemiyoruz. E, maç maç bakıyoruz. Çünkü her maç bizim için çok önemli. O yüzden hani kamuoyuna biz hani çok da e, dikkat etmemeye çalışıyoruz. O yüzden kendi içimize konsantremizi bozmadan devam ediyoruz. Yani çünkü biz eğer bir maç kaybedersek de farklı bir yorum yapılacak. Yani Allah korusun kötü gidersek de başka yorumlar yapılacak. O yüzden biz şu an iyi giderken de hani çok dikkat etmemeye çalışıyoruz o taraflara. Eğer Allah korusun bir şey olursa da dikkat etmeden yolumuza devam edeceğiz. Ne demek abi?
Dorukhan, çok önemli bir seri yakaladınız.
Hı hı.
Namağlup gidiyorsunuz ve lig lideri. Bu başarının sırrı, yabancı oyuncularla da iletişimin çok iyi.
Hı hı.
Bu sırrı neye bağlıyorsun?
Yani öncelikle şöyle, yabancı Türk oyuncular arasında gerçekten çok iyi bir arkadaşlık var. Herkes birbirini takımda çok seviyor. Sevmesinden ziyade çok saygı duyuyorlar. Hani oynayan veya oynamayan hiçbir oyuncu arasında bir fark yok. Mesela bu maça çıkmadan önce Abdülkadir Parmak inanılmaz bir konuşma yaptı bizlere. Ee, Erce sakatlandı, Arda oynadı. Hani bazı oyuncularımız sakat oluyor, bazı oyuncularımız oynuyor veya bekleyen oyuncularımız bir anda forma şansı buluyor ama ne olursa olsun bu e, yenme veya yenilgisizlik devam ediyor. Hem takım içindeki arkadaşlıktan hem de bekleyen veya beklemeyen oyuncular kim olursa olsun çok iyi çalışıyor. Hocamız da bize çok iyi analizler, çok iyi antrenmanlar yaptırıyor. Bunların hepsi buluştuğunda da zaten hani ortaya iyi bir takım çıkıyor. Biz de galip gelmeyi biliyoruz böylece.
Dorukhan, e, Beşiktaş'tan ayrılış sürecinde birçok takımla ismin anıldı ama Trabzonspor'a geldin.
Hı hı.
Uzun zaman sonra bir araya gelmişsin.
Hı hı.
Bu süreci bize bir daha anlatır mısın? Trabzonspor'u tercih sebebi bir de e, son bir antrenmanda yansıyan görüntü vardı. Nwakaeme'nin sana Beşiktaş diye bağırması.
Hı hı.
Bu aranızda bir muhabbet mi, bunu bize açıklar.
Yani şöyle, ben ilk e, sözleşmem bittiğinde e, Avrupa'ya gitmek istediğimi söylemiştim menajerime. Ora e, bir sürü takımdan da teklif geldi gerçi söylemek gerekirse, hem Avrupa'dan hem Türkiye içinden. Ama Abdullah Hoca ile konuştum ben. O, o ara tabii Abdüş, işte Uğurcan falanla onlarla da çok konuştuk. Bu sene hani hocamızın e, şampiyonluğu çok istediğini, e, çok iyi bir takım kuracağını ve e, çok güzel bir proje olacağını söyledi bana. Ben de Abdullah Hoca ile daha önce çalışmıştım ama onun dönemi sakatlık yaşamıştım, yarım kalmıştı. Hoca benimle böyle konuştuğu için e, arkadaşlarım da aradı. Çok güzel olacağını söyledi hepsi. Ben de o yüzden hani ben sağ olsun Trabzonspor beni seçti. Ben Trabzonspor seçtim. Çok güzel bir birliktelik oldu. O antrenmandaki muhabbet de e, en son işte galip geldikten sonra ben tabii oradan geldim. Tony ile öyle aramızda şakalaşıyoruz o kadar.
Dorukhan, her genç oyuncu gibi senin de mutlaka Avrupa hayalin, hedefin vardır.
Hı hı.
Trabzonspor da bu anlamda Türkiye'deki Avrupa'ya açılan e, kulüplerden belki de ilk sıralarda gelen Yusuf Yazıcı örneği var.
Hı hı. Hı hı.
Abdülkadir ve Uğurcan Çakır sürekli her sezon e, büyük takımlardan e, izlemesinde radarında olan oyuncular.
Hı hı.
Senin bu anlamda Trabzonspor'da e, Milli takımda yaşadığın dönemdeki başarılı e, sezonları yeniden yaşayıp öyle bir hedefin, hayalin.
Tabii ki, tabii ki var. Önce e, Trabzonspor'da başarılı olup daha sonra e, önümüzde bir beş ay milli takım arası var zaten. Milli takım yok. Ondan sonra milli takımda gidip orada inşallah formayı alıp ve tabii ki hepimizin hedefi. Milli takım çok özel bir yer. En özel yer hatta. O yüzden oraya gitmek herkesin hayali. İnşallah oraya da gidip ondan sonra da Avrupa'ya gitmek tabii benim de hayalim. İnşallah.
Dorukhan, Bruno Peres dünyaca kendini kanıtlamış bir sağ bek.
Hı hı.
Bu hafta da geri dönme ihtimali yüksek.
Hı hı.
E, Serkan Asan da var. Bu mevki için rekabeti nasıl görüyorsunuz? Ne düşünüyorsun oyuncular?
Ya Serkan çok iyi oyuncu, çok kaliteli oyuncu. Maçta her zaman elinden geleni yapıyor. Genç, daha da kendini geliştireceğine inanıyorum. Çok iyi bir futbolcu. Bruno da çok iyi bir futbolcu. Ben de elimden geldiğince zaten sağ bek veya mevki ne olursa olsun oynamaya çalışıyorum. Yani bunu benim yorum yapacağım bir şey yok. Bu hocanın tercihi. Hocam nasıl görür antrenman performansı ya da başka bir zaman aklında ne var, taktik olarak ne düşünüyor? Bu hocamızın bileceği iş. O yüzden hocamız ne derse olur bu konuda.
Başka soru var mı? Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Şöyle toplarını oraya alalım arkadaşlar, fotoğraf.
Tamam abi.
Telefon kiminse üstüne yağıyor.
Şey.